Merhaba arkadaşlar, ben Alperen Aydoğdu. Biraz hastayım ama ona rağmen bir video çekiyorum. Şimdi sizlere bugün RaidCall'ı anlatacağım. RaidCall'da TeamSpeak 3 gibi, yani hiçbir şey fark etmiyor. Ama hani bazı özellikler biraz daha fazla gibi bir şey diyelim. Öyle diyelim. Bunun IP adresi yani biraz daha değişik. <clears throat> Hemen verdiğim alttaki açıklama gezginlerden RaidCall'ı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra yüklüyorsunuz. Yükleyin arkadaşlar. Yükledikten sonra nasıl diyeyim? Bakın. Ne diyor? Gezginler net. Böyle contact game groups 15 kişi varmış gördüğünüz gibi. <clears throat> Hemen RaidCall'ımızı açalım arkadaşlar. Evet. Burada ben bir yere gidiyorum şimdi. Ben bir IP adresine girdim. Bura bizim klanın oyun, yani Point Blank'teki klanın sitesi. Yani RC'si. Burada mesela şuna girelim arkadaşlar. Kimse yok. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi bazı özelliklerimiz bulunmaktadır. Mesela şöyle bir dakika. Umut değil. Neydi ya? Şu bir profilimiz falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Membership. Buradan isminizi değiştirebiliyorsunuz. Bakın buradan isminizi değiştirebiliyorsunuz. Buradan nickname'inizi. <coughs> Öyle şeyler var arkadaşlar. İşte. Bir sürü şey var. Hani güzel. Bakın burada mesela ben şunu istiyorum. Bunu istiyorum. Şu da olabilir. Yani şu, ya bu CSGO. Hepsi LOL. Büyük ekranda var. Küçük ekranda var arkadaşlar. League of Legends diyor. Ben League of Legends sevmem.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapalım. Dediğim gibi burada RaidCaLL. Hani bu da normalde Point Blank'te klan maçındasınız. <clears throat> Klan maçındayken arkadaşlarınız size çok önemli bir şey diyecek ve arkanızda bir tane adam var diyelim. Hemen böyle yazmak yerine mesela buradayım yazması yerine bak arkanda yazana kadar 1-2 saniye geçiyor arkadaşlar. Ama konuşuyorsun, arkanda, hemen arkasına bakıyor ve tık diye vuruyor. Evet arkadaşlar, böyle basit bir şeydi burada. Buraya doluşmuşlar. Buraymış, güzelmiş. İyi günler arkadaşlar, ben Pernayto'du.